Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup 26. hafta karşılaşmasında Hatayspor Atatürk Stadyumunda İnegölspor'u ağırladı. Cezalı olduğu için seyircisiz oynanan karşılaşmada Hatayspor İnegölspor ile 0-0 berabere kaldı ve liderliği averaj üstünlüğü bulunan Giresunspor'a kaptırdı. Karşılaşmaya ev sahibi Hatayspor'un vuruşuyla başlandı. Maçın 27. dakikasında Hataysporlu Serkan Koç'un pasıyla buluşan Güney'in soldan kestiği ortaya Ömer Bozan'ın ayak koyduğu top yan filelerde kaldı. Orta saha mücadelesinde geçen maçta rakibin pasif oyununa ayak uyduran Hatayspor üzdü. İlk yarı 0-0 golsüz sona erdi. İkinci yarıda biraz olsun hareketlenen Hatayspor 48. dakikada Güney'in ara pasıyla buluşan Hasan Küçük müsait pozisyon topu file yerine avuta attı. 62. dakikada Hataysporlu Ömer Bozan'ın kestiği ortayı iyi takip eden Güney'in şutu kaleci Ali Türkkan'da kaldı. Ender gelişen İnegölspor atağında ise Erdinç'in ara pasıyla buluşan Eray bekletmeden çektiği sert şutu kaleci Fatih'te kaldı. Karşılaşmada başlangıç gibi 0-0 golsüz sona erdi. Kötü tezahürat nedeniyle seyircisiz oynanan İnegöl maçında Bordo Beyazlı taraftarlar takımlarını stat dışından destekledi. Antakya Semt Pazarı Kompleksi binasının üst kısımlarını tıka basa dolduran Bordo Beyazlı taraftarlar maçı buradan izleyerek takımlarını desteklediler. Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup 26. hafta karşılaşmaları sonucunda alınan toplu sonuçlar ise şöyle oluştu. Anadolu Selçuklu Spor 1, Dardanel Spor 1, Çankırı Spor 0, Turgutlu Spor 1, Giresunspor 1, Göztepe 0, Gümüşhane Spor 0, Aydın Spor 1923 1, Hatay Spor 0, İnegöl Spor 0, Kartal Spor 1, Pendik Spor 0, Sarıyer 3, Kırıkkale Spor 3, Tokat Spor 2, Tarsus İdman Yurdu 2, Yeni Malatya Spor 1, Gazi Osman Paşa 1. Spor Toto 2. Lig Beyaz Grup 26. hafta karşılaşma sonucunda zirve yarışındaki ilk 8 takımın puan tablosu ise şöyle oluştu. Lider konumunda bulunan Giresunspor 51, Hatayspor 51, Göztepe 44, Yeni Malatya Spor 42, Pendik Spor 42, İnegöl Spor 41, Kartal Spor 38, Gümüşhane Spor 36.